Dikeceğim buraya. Karayemiş olur burada güzel yani.
Karayemiş de olur. O elmalardan gene dikmek lazım. Ya aşlamalı. Bizim buranın elmaydı ya.
Elma evet.
Çok güzel oluyor burada.
O bizim şey elması, armudu var hani. Kış armudu ondan 4-5 tane inşallah buralara dikeceğim ben.
Aha, bizim kış armudu ondan da inşallah.
Ya şeyim var.
O da öyle esas kış armudu var. Şey oluyor. Kışın ekşimsi tam Ekim'de falan oluyor.
He.
Eylül'de, Ekim'de satıyorlar. Ondan da aşlamalı.
Şurada bir armut vardı biliyorsun değil mi? Ortada bir yerdeydi. Yukarıdaydı.
Yukarıda ha.
He, bir armut vardı orada.
Biliyorum. O seferdeyim orada da var aynı armut.
O orta
Aynı mıydı o?
Aynı armuttan.
yerdeki evet, biliyorum, hatırlıyorum abi ileride.
Ha.
Rahmetli babamdan resmimiz var hatta Sabahattin çektiydi. Ben ağaçtayım, babam altta böyle armut yiyoruz böyle.
Aha.
Sabahattin çektiydi böyle.
Aha.
O armudun dibinde.
Oraya şimdi gidemeyiz değil mi? Yol yok çünkü.
Yok.
<laughs> Yok, oraya gidilmez çünkü
Buradan gidilir de yol yoktur yani.
Yok.
yol yok tabii abi, evet.
Mesela ben şuraya giriyordum, şuraya girilmiyordu, şuraya nereye gireceğiz?
Şimdi abi şu bu tarafı bizim, bu tarafı devletinmiş artık. Öyle şey yaptılar.
Niye öyle? Allah Allah.
Baktı şeyden çocuk da. Yani burası sizin diyor, sizin taraf. Burası kimin acaba?
Şeyde mi?
Burasını dedim, devletin dedi burası dedi ama acaba diyorum şunları da mı kesecek adam, ne yapacak? Bak burası çok sık bir şey var burada. Kendi kendine oldu bu ormanda. Bomboştu burası.
Ya şimdi ondan uğraşacak halimiz yok. Mahkemeye verip de bundan bir şey yapsak.
Orman diyecek, elimizden alacak hepsini bu sefer.
Gene yani ha.
Karıştırmayacaksın yani. Verilenden yetineceğiz artık.
Ya biz zaten gelip de oturacak halimiz yok da.
Yok yok.
Sadece bu şey yaparız. Senin dediğin gibi şuradan doğru güzelce demir direklerle beraber, tel örgülerle beraber şey yapın. İçerisini tertemiz yapın.
Tertemiz yaptıktan sonra bir direkt dikeriz, tel örgü bir şey.
Tabii ondan sonra
Adam bulurum, bir şey yaparız. Öyle.
İnşallah, inşallah. Bu kez de annem gibi temiz olursa arada bazı girip de şey yapmasa iyi olur.
Aha.
Meyveler toplanır.
tabii ya. Hele bir kesilsin abi, o zaman çarelerine bakarız yani. Al şu mantara bak. Bu mantar ne böyle ya?
Baksana göstereyim yok.
Evet. Çürümüş mantar, küflü. Evet.
Ya yoldan sen girmeden önce nereden geliyormuş? Buradan mı geliyormuş?
Yo, burası yok abi. Sadece patika yoldu. Hani hatırlıyorsun burada avlu yaptıydık.
Bir şey bilmiyor zaten.
Çok sağlam. Yeni daha yaptın avluyu. Öbür sene hemen adamlar söküp söküp kırıp gittiler. Lan sanki başka yol yoktu.
Ben şeyi götüreceğim buraya. Kayhan'ı götüreceğim, o şeydeki var ya. Buraya ölçü ver bana diyeceğim şeylere. Bak, avlu yapacağım diyeceğim. Tam sınırları ver bana diyeceğim.
O yüzden bakar.
Bakalım ne yapıyor.
Buradan doğru gidiyoruz mesela. Buradan geçiyorsun şunlar kestaneler.
Evet.
Buradan gidiyor, armuda gidiyorsun.
Evet.
Evet, hatırlıyorum abi, buradan hatta arı soktu ya işte. Hani buradan kaçmıştık.
Buradan böyle şeyden biz patika yol yapmıştık.
<laughs>
Böyle şey yapmıştık. Şu taraf dağdı, dağ şeyindi, ormanın dedilerdi.
Ha.
Aşağısı sizin dedilerdi. Şimdi bu aşağıyı da bize vermiyorlar burayı.
Evet. Allah Allah.
Olur mu öyle şey ya?
Aşağıya niye vermiyor?
Buranın yukarısı.
Buradan aşağısı mı?
Olması lazım.
O yol hizasından üst tarafı dik.
Eski ağaçlar var ya, eski ağaçlar.
Ha, o kayınlar yukarıda.
Eski ağaçlar şey yani. 40'lı yıllardan kalma. Bu aşağısı bize ait olması lazım.
Burada da büyük ağaçlar var o zaman ya.
Var.
Çok büyük ağaçlar var.
Kestaneler falan da burada.
O kestane işte.
Adam bir fazla ağaç yok sizde falan dedi ama var burada baksana bayağı. Bizden az para aldık biz o zaman.
Yukarıki ağaçları kesemez zaten. Onlar şey orman. Biz de kesmedik ya.
Buradan değil orası. Bizim şey var ya. Öbür tarafta bir meydan gibi yer var ya bizim. Ta en başta bir meydan.